Merhabalar. Evet, lüks bir site içinde çok güzel bir villa tanıtacağız. Son iki villamız. Yanlış duymadınız, son iki villa. Hepsi satıldı. Şu an bu villa ve en üstte sağ tarafta en üstün bir altındaki villamız şu an satılık. Fiyatı da on sekiz milyon T L. beş yüz metrekare arsa içinde havuzlu, otoparklı, dört artı bir gerçekten çok güzel bir villa tanıtacağız. Peyzajı yenilendi. Tekrardan müteahhit firma buraya güzel bir peyzaj alanı yaptı. Tamamen sağla solla bağlantıyı kesmek için böyle yüksek limon çamları, iki metrelik limon çamları dikildi. Bence de e, bağlantıyı tamamen kesmiş olmuş burada. E, burada güzel bir yeşil alan var. Ön tarafta bir havuzumuz var. Üst kattan itibaren deniz manzarası var. Ama denizi yakından değil de uzaktan görüyor. Şöyle ortalama İmbat sahiline uzaklığımız iki kilometre. Fiyatı da on sekiz milyon T L dedik. Site içinde ama tamamen müstakil. İsterseniz burada tamamen kendi ihtiyaçlarınız kadarını ödüyorsunuz. Sitenin sadece ortak giderleri buranın elektrik paraları ve burada bir güvenlik var şu an için. Ama ileride güvenlik istemezseniz, çünkü bütün anlamıyla akıllı sistemli bir ev olduğu için kamera tesisatı takıp uzaktan da izleyebiliyorsunuz. Onun için ekstra masraf etmeyeyim diyorsanız yarın öbür gün bu site toplanıp güvenliği iptal edebilir. Ama bence güvenliğin olmasında fayda var. Çok büyük maliyetler değil. Böyle güzel bir villada oturunca o tarz maliyetlerden de kaçmamanız lazım. Sitenin ortak kullanım alanı güvenlik kulübesinde otomatik bir kapımız var. O kapıdan devam edip aracımızı buradaki otoparka kadar koyabiliyorsunuz. Burası size özel otopark. Sizin sınırlarınızda e, istediğiniz gibi rahatlıkla size ait kullanabileceğiniz bir park alanınız var. Kapalı park neden yok diye soruyorlar. Kapalı parklar e, imar yönetmeliğine göre metrekareden sayıldığı için, kapalı bir çıkma olduğu için o yüzden e, onu genelde e, iskandan sonra şahıslar kendileri, alan kişiler kendileri yapabiliyorlar. O yüzden kapalı otoparkımız yok. Onu söyleyelim. Evet, havuz alanımızı gördünüz. Küçük bir çocuk havuzu var ve burada bir tane de havuzumuz var. Yine dört tarafı bize ait tam müstakil e, villa e, tanımına uygun bir e, mülk gösteriyoruz size şu an. Evet, dört taraf bize ait. Gördüğünüz gibi buralar bu tel örgülerin olduğu yerden itibaren tamamıyla bize ait. Arka tarafta da yine şöyle yeşil alanımız ve ağaçlarımız mevcut. Evet, şimdi villamızın iç kısmına doğru geçiyoruz. Bakın mesela şurada örnek göstereceğim bir şey daha var. Şimdi burası oturma alanı. Gölgenin düştüğü yer kısmi. Ee, rahatlıkla burada oturabiliyorsunuz. Çok büyük bir alanınız var. Karşı villayı bir çeker misin Emre? Hemen karşıdaki villa. Bakın onlar buradaki ön tarafı yine ovallik vererek büyütmüşler. İki uç kısma getirmişler. Burayı tamamen gölge haline getirmişler. İsterseniz siz de bunu yapabiliyorsunuz. Çünkü aykırı bir durum yok. Ama şemsiye kullanayım derseniz şemsiyeyle de burayı gölgelendirebilirsiniz. Onu da söylemek istedim. Örnek varken gösterdim onu da. Evet, şimdi villamızın iç kısmına doğru geçiyoruz. Şöyle evimize merhaba dedik.
Kapımızı da kapatalım. Koridor alanı karşılıyor bize. Burada bir tane ortak kullanım banyo tuvaletimiz var. Alt katta. Gayet güzel malzemeler seçildi. Birinci sınıf, birinci kalitede ürünler var içeride. Evet, burası da alt kattaki yatak odamız. Gayet geniş bir yatak odası. Çift kişilik yatak. Dolap ister böyle rahatlıkla konulabiliyor. Otomatik panjur sistemimiz var. Klima tesisatımız tamamıyla duvar içine gizlenmiş. Gerçekten harika bir villadan bahsediyoruz size. Pazarlığımız da var. Yüz yüze görüşürseniz iyi pazarlıkta yapabileceğiniz bir mülk burası. Evet, burada dolabımız var, ayakkabılığımız, vestiyerimiz. Şurada merdiven altına yapılmış hem çamaşır makinesi koyabileceğiniz hem de depo olarak kullanabileceğiniz bir alanda burada mevcut. Evet, buradan da şimdi salon ve mutfak alanına doğru geçiş yapıyoruz. Evet, buranın eşyalı hallerini daha önce çekmiştik, size tanıtmıştık. Eski videolarıma girerseniz onları görebileceksiniz. YouTube A S İnşaat Emlak YouTube sayfasını takip ederek bütün videolarımıza da ulaşabilirsiniz ayrıca. Evet, burada mutfağımız var. Güzel bir mutfağımız. Kapak renkleri, taşımız, her şeyimiz özenle seçilmiş güzel malzemeler. Burada bir ada tezgahımız var. Burada güzel kahvaltınızı rahatlıkla edebiliyorsunuz. Salon alanımız da burası. Hemen ön tarafta. Burası da gayet büyük bir alana sahip. Rahat rahat büyük büyük koltuklar kullanıp burada televizyonda karşı tarafa koyup ve iki tarafında cam olması eve ayrı bir ferahlık katıyor. Sineklikleri de mevcut üstünde. Böylece salon ve mutfak alanını da size göstermiş olduk. Evet, burada akıllı sistemimizin kontrol paneli var. Hemen merdivenin girişinde. Yine ferah şöyle merdivenlerden çıkarak yukarıdaki yatak odalarına doğru geçiş yapıyoruz. Evet, ilk önce isterseniz şöyle arka odalardan başlayalım. Ondan sonra ön tarafa doğru geleceğiz. Evet, bir diğer yatak odamız arka tarafa doğru bakıyor. Onun dışındaki bütün odalar hem e, sitenin giriş tarafına hem de ön tarafa doğru, havuzun olduğu tarafa bakıyor. Burada arka komşunun olduğu taraftayız. Burası bir yatak odası olduğu için, oturma odası olmadığı için bence herhangi bir engeli yok. Yine çift kişilik yatak ya da iki tane tek kişilik yatak dolabı rahatlıkla sığabilecek şekilde güzel bir odadan bahsettik size. Evet, burada da ortak kullanım bir banyo tuvaletimiz var. Böyle altın renkleri var, siyahlar var. Görüntüsü gayet güzel. Zevkli malzemeler seçilmiş. Evet, şimdi bence bu odayı gösterelim. En son odaya çıkalım.
Evet, burası da gayet geniş bir yatak odası. Sitenin ortak yolu olan araba yolunun olduğu tarafa bakıyor ve evimizin arabasını park ettiğimiz yere doğru bakıyor bura odamızda. Gayet önü açık. Buradan büyük balkonumuza çıkış yapabiliyoruz bu odadan. Gayet geniş bir oda. Yani yatak şöyle, dolap böyle, ekstra işte makyaj masalarıdır. Bunları rahatlıkla buraya koyabiliyorsunuz. Dediğimiz gibi bu odadan balkona bir çıkışımız var. Odaları rahatsız etmeden koridor alanından yine bu balkona bir çıkışımız var. Ve ebeveyn yatak odamız burası. Hemen girişte burada bir tane ortak kullanım banyo tuvaletimiz var. Evet, yine çift kişilik yatak. Eşyalı halini bildiğim için rahatlıkla eşyaların ne kadar rahat ve düzgün sığabildiğini de e, biliyorum. Dediğim gibi eski videolarımızı belki izlerseniz bu videoya denk gelirsiniz, bu villanın videosuna. Son iki adet villamız kaldı. Fiyatı on sekiz milyon T L. Buradan camdan hemen deniz manzarası da var. Net olarak bugün görebiliyoruz denizi. Hava hiç puslu değil. Ama yakınlaşmamız lazım sizin görmeniz için. Çünkü çok yakın bir mesafede değil deniz. iki kilometre uzaklıkta. E, ama site gerçekten bölgenin en güzel sitelerinden bir tanesi. Buna garanti verebiliriz. Yaşayan herkes çok memnun bu siteden. Evet, burada da biraz önce dediğim gibi hem koridordan hem şu odadan hem de bu odadan bu balkona bir çıkış var. Balkonda ovalliği falan gayet güzel. Görüntü anlamında çok güzel gözüküyor. Ee, burası Efeler Mahallesi Villalar bölgesinde. Ama buranın olduğu yer, bu yolun üst tarafı Hisar Mahallesi geçtiği için burası e, konumda Hisar Mahallesi olarak geçiyor. Fakat Efeler Mahallesi'ne en yakın olan bölgelerden bir tanesi. Aramızda sadece bir tane cadde var. Evet, akıllı sistemli site içinde dört artı bir dedik. Ee, onun dışında havuzumuz var, beş yüz metre arsamız var. Aracımızın kendi özel park yeri var. Fiyatımız on sekiz milyon T L. A H S İnşaat Emlak tarafından satılıktır.